Sabahlar. Ee, şimdi bugün buraya e, Erol Mütercimler isimli şahsın e, Sak e, Sakarya'mızı kullanarak Sakarya'mıza, Sakaryalımıza e, ahlak dışı cümleleri, e, aşağılayıcı cümlelerini e, cezasını alması için bir suç duyurusunda bulunmaya geldik. E, bildiğiniz gibi Sakarya'mız bir e, kültür coğrafyası. Her, her kültürden e, vatandaşlarımızın huzur içinde yaşadığı bir kent. E, böyle bir şehir için e, ağza alınmayacak cümleleri kullanması bizi çok üzmüştür, rencide etmiştir. E, bu sebepten dolayı da e, yönetim kurulumuzdaki arkadaşlarımızla birlikte e, Erol Mütercimler hakkında suç duyurusunda bulunuyoruz. E, biz tabii onun cümleleriyle aynen cevap veriyoruz. E, diyoruz ki e, senin canın cehenneme Erol Mütercimler. E, İnşallah hak ettiği cezayı da hukuk karşısında alacaktır diye düşünüyorum. Hep birlikte suç duyurusunda bulunacağız. Ee, İnşallah e, milletimizi, ülkemizi böyle e, düşmanlaştıran, bölen e, insanlardan ve şahıslardan da e, Allah uzak tutsun. Birlik beraberliğimizi muhafaza etsin. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Başkanım, tepki büyük mü? Şehirde bir bayağı bir tepki var. Size gelen tepkiler ne yönde?
Tabii dün, dün, dün itibariyle bunun gündeme çıkmasıyla birlikte hem Yerel Kültür Derneğimizin üyelerinden, hemşerilerimizden çok büyük bir tepki var. E, tabii şahıs sadece hem sadece Sakarya değil de e, Milli Eğitim camiası içinde bulunan İmam Hatip mezunlarını, İmam Hatiplerden de mezun olan bir gruba da e, bir e, hakaret e, cümleleri kullanmış. Tabii bununla birlikte hem de e, Sakarya'mızı da rencide edecek cümleler kullanmış. E, haklı olarak tabii Sakarya'daki bütün e, vatandaşlarımız, hemşerilerimiz çok büyük tepki veriyorlar. Biz de onların bu tepkilerini dile getirmiş olacağız hep birlikte burada. Ee, yani odur bence, hem diğer sivil, sivil toplum örgütlerinden de Sakarya'mızdaki diğer temsilcilerden de e, bu tepkilerini ortaya koymasını bekliyoruz tabii. Ben de öyle olacağını düşünüyorum. Yani aldığım intiba şehirde büyük bir tepki olacak e, Erol Mütercimler hakkında.
Yani inşallah hayırlı bir sonuç olur.
Sarf ettiği sözler hakkında siz cezalandırılmasını, yani bunun e, karşılıksız kalmamasını istiyorsunuz.
Şimdi şahsın yaptığı, kullandığı cümleler hem bir şehri aşağılayıcı, hakaret edici cümleler. Tabii bu ve de ayrıyeten bölücü ve vatandaşları işte kin ve nefrete sevk eden cümleler. Biz e, tabii böyle böyle cümleleri kullanan bir şahsın e, cezasız kalması da bence mümkün değil hukuk önünde. Biz bu şekilde bu cümlelerin kullanan şahsın da en ağır şekilde ceza almasını talep ediyoruz. Yani zaten burada da bulunma amacımız bugün budur. İnşallah en ağır cezayı da alacaktır.